Birazdan Kafamda Deli Sorular videosu serisinin ikincisini yapmak niyetiyle başladığım ama sonradan başka bir yere evrilen videomu izleyeceksin. Serinin ilk videosunun linkini açıklamalar kısmına ekledim. Bence izle. Size çok şeyler anlatacağım. Vay be adam haklı diyeceksin. Çok beğeneceksin ve anlattıklarımın bazılarını hayatında yaşamış olduğunu hatırlayacaksın. Dinlediklerinle ruhun seni başka bir yere taşıyacak. Belki dersler çıkartacaksın. Öğreneceğin detaylar olacak ama birisi sana bu videoyu sorduğunda Cem Yılmaz'ın bir gösterisinde bahsettiği repliği yaşayacaksın. İzleyenlerden biri gösteriyi izlemeyen bir arkadaşına anlatıyor. Arkadaşı sorar, nasıldı? Gösteride neler anlattı? İzleyici yanıtlar, çok güzeldi, çok güldüm, çok eğlendik. Peki ne anlattı? Hatırlamıyorum ama çok güldük. Ben videolarımda bildiklerimi anlatıyorum. Bilmediklerimi ise sizden öğreniyorum ve diyorum ki her şey kendini tanımayla başlar ve inan bana sen bir şampiyonsun. Vallahi gaz vermiyorum. Milyonlarca spermi geçerek yumurtayı ilk dölleyen sen oldun. Kendinden mutlu olmadığın anlarda bunu bir kez daha düşün bence ve şartlar seni kanırta kanırta zorladığı anlarda hayatından asla memnun olmadığını, mutsuz olduğunu, acılar çektiğini hissettiğin anlarda bile sana ispat edebilirim ki şu an senin yerinde olabilmek için can atan milyonlarca insan var. Yürüyebiliyorsun, yürüme yeteneğini kaybetmiş canlarımız var, konuşabiliyorsun, yemek yiyebiliyorsun, yardım olmadan nefes alabiliyorsun, görebiliyorsun ve sayısını çoğaltabileceğimiz şartlar içerisinde yaşayan milyonlarca insan şu an senin yerinde olmayı inan çok isterdi. Hatta tüm mutsuzluğunu, acılarını da severek kabullenirdi. Bu sana ölümü gösterip vereme razı etme diktesi değil dostum. Sadece baktığın yerde görmen gereken başka şeylerin olduğunu gösterme telaşı. Biz kocaman bir mermer sütuna bakarız ve sadece bir mermer sütun görürüz. Oysa ki sanatçı o sütuna bakar ve mermeri yontarak içinden çıkartabileceği sanatsal heykeli görür. Unutma, içinde susturduğun her şey kafanda çığlık atar ve neye odaklanırsanız onu beslersiniz. İnsanın manevi olgunluğa ulaşması ya da tecrübeler kazanmasını betimleyen ne güzel bir ifadedir pişmek. Pişmek için elbette ateşle bir araya gelmek gerekir, ona dayanmak gerekir ama pişmenin ardından nasıl bir forma evrileceğinizin de bir garantisi yok. Aslında Hepimiz bir patates veya yumurta gibiyiz dostlar. Patates kaynayan suda piştiğinde yumuşarken yumurta tam aksine katılaşır. Beynimizde yaşarız her şeyi ama onu bir türlü çözemeyiz. Öyle bir büyük fenomen ki beyin, o insan beynini çözebilmek için yine insan beyni yetmiyor. Hepimizin hayatta geriye dönmek istediği bir an mutlaka vardır. Pişmanlıktan mı yoksa doyamadığı kadar mutlu bir an mıdır? İşte bütün mesele bu andır dostlar. Biraz da kumarbaz talihsizliğidir hayatlarımız. Hani şu meşhur kumarbaz istatistiği vardır ya. Kumarbaz rulet masasına oturur, kırmızıya yatırır parasını. Rulet çarkı döner ve siyah gelir. Kumarbaz kaybeder. Yeniden bahis oynar ve yine kırmızıya yatırır. Ve der ki geçen el kırmızı geldi, şu an siyah gelme olasılığım arttı. Rulet çarkı yine döner ve yine siyah gelir. Bu sefer hesap yapar, der ki iki kez siyah geldi, bu sefer şansım çok daha yüksek der ve diğer ellerde yatırdığından çok daha fazlasını kırmızıya yatırır. Çark yine döner ve yine siyah gelir. Son olarak düşünür içinden, üç kez siyah geldi, bu sefer kesinlikle kırmızı gelecek der ve cebindeki tüm parayı kırmızıya yatırır. Çark yine döner ve siyah gelir. Cebindeki tüm parasını kaybeder. İnanmıştır bu sefer kırmızı geleceğine. Oysa bilmiyordur her ne kadar her seferinde aynı renk gelse de çarkın her dönüşünde ihtimal asla değişmez. yüzde elli siyah, yüzde elli kırmızıdır neyin geleceği. Sorgulamak var olmanın ana karakteridir. Sorgulayarak büyüyen, gelişen insanlar geleceğe aktarılacak kuramların beslendiği ana kaynaktır. Korkmayın, sorgulayın. Çocukluğumda ilk kez Luna Park'a gittiğimde babam beni atlı karıncaya bindirmişti. Çok sevinçli, heyecanlı olduğumu bugün gibi hatırlıyorum ama atlı karıncaya binerken kafamda bir soru vardı. Atları görmüştüm. Peki ya karınca neredeydi? Sosyal hayatımızda işinize çok yarayacak bir teknik anlatayım size. Adı Shibumi tekniği. İş hayatınızda ya da özel hayatınızda seveniniz kadar sevmeyeniniz de çoktur mutlaka. Zaman zaman sizi toplumda zayıf göstermektir, hatta rezil durumlara düşürmek ve dahi ezmek adına hiç beklenmedik anda size saldırırlar. Yakınınızda yaşayan insanlar olduğundan sizin hassas karnınızı da çok daha iyi bildiklerinden canınızı nasıl daha fazla yakabileceklerini de bilirler. İşte bu olayları yaşamamak adına ya da yaşadığınızdan daha az can yanmasıyla atlatabileceğiniz bir teknik bu. Ve iki kuraldan oluşuyor dostlar. İlk kural, bir gün dostlarınızla düşman, düşmanlarınızla da dost olacakmış gibi yaşamak. İkinci kural ise yanınızdaki insanlara en güçlü yönlerinizi en zayıf yönlerinizmiş gibi tanıtmak. Böylelikle size saldırdıklarında sert kayaya çarpan kafaları kendi canlarının yanmasına sebep olur. Daha fazla uzatmayalım. Serinin devamı videolar gelecek. Hiçliğin ortasındaki hiç hakkında her şeye dair çok şeyler yaşayacağız ve anlatacağım. Beni takip edin dostlar.